Bir platform. Şarj değil, şarj değil. Şarj abla. Yılların tartışması. Tartışma değil aşko. Doğrusu şarjdır. Helal kız. Aşko, J Türkçe harcı mı? Türkçe şarj oluyor. Abi J, B, J, J, H, I, I, J, K, L, M. Senin alfabeyi bilmiyorsun herhalde. Tövbe estağfurullah ya Rabbim. <laughs> Aşko J Türkçe harfi mi?
Günaydın. Şaka mısınız arkadaşlar? Ben dün gece hani sessiz kaldım kaldım kaldım. Sabah hala olay devam ediyor. Mavi tikli hesaplar salak salak bana sallıyor falan. Sadece bir harfi düzelttim diye nasıl zorba olabiliyorum? Farkındayım, farklı bir olayı açtığım için Ayda ağladı. Ama ardından bunun için özür diledim ondan. Evet, yaptığım şeyi geri alamıyorum. Söylediğim sözü geri alamıyorum. Ne yapayım ama? Hayır, oradan gelmiş Buse olayını açmışsınız. Neymiş? Buse bana şarkı çıkartmayı teklif etmiş. Ben reddetmişim. Bunun zorbalıkla ne alakası var ya? Çocuk musunuz siz? Ne istiyorsunuz? Ben anlamadım. Tamam, birkaç hafta ortalık sakinleyesiye kadar video atmam. Beni artık etiketlemeyin bir şeylere, tamam mı? Şu mavi tikli hesaplar da büyüyün biraz. Bunlar ne? Bana zorba diyorsunuz ama... Günaydın.
TikTok Magazin YouTube kanalının sahibi olarak kendi düşüncem amma abarttılar, iyi ki bir harf düzeltti, bu kadar abartılması gereken bir şey olduğunu da düşünmüyorum.